Allah'ın sonsuz olduğunu çocuklara nasıl anlatırız? Bunun için matematikten faydalanabiliriz. Çünkü matematikte derdimizi anlatacak aslında bir sürü delil var. Nasıl ki biz en basitinden düşünelim. Sayılar için sonsuza kadar gider diyoruz. Esasen böyle bir şey var mı? Veya bu sonsuza kadar gidecek olan sayılar nerede? Nereye gidiyor? Sayı doğrusu koyuyoruz. Artı sonsuz, eksi sonsuz diyoruz. Nereye kadar gittiğini bilmediğimiz sayılara sonsuza kadar gider deyip işin içinden sıyrılıyoruz. Peki sayılar bile hudutsuz olabiliyorsa Allah Celle Celaluhu neden sınırlı olsun? Daha da enteresan bir şey sorsak, biz bu sayıları zaten tabiatta görmüyoruz. Yani elmayı, ağacı, güneşi gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4, 5'i göremiyoruz. Sadece biz bunu zihnimizde kodlayarak oluşturuyoruz ve bu sistem üzerine bazı formüller keşfediyoruz ve buna matematik diyoruz. Ve bu görmediğimiz sayılar, 4 işlem ve formüllere dayanarak, daha doğrusu bunları keşfederek birçok icat, bina, uçak, aklımıza gelebilecek her şeyde matematikten faydalanıyoruz. Ama biz bu matematiği esasen görmediğimiz sayılara ve işlemlere güvenerek yapıyoruz. Yani Allah'ın Celle Celaluhu'nun tabiata gizlemiş olduğu matematik bilgisini bilim adamları keşfedip, çıkarıp, kullanıp, deneyip, test edip, onayladıktan sonra hizmete açıyor ve böylelikle bunun üstüne bir sürü şey inşa ediliyor. Ve bu inşa ettiğimiz şeylerin hepsi görmediğimiz ve sonsuza kadar gittiğini iddia ettiğimiz sayılardan oluşuyor. Dolayısıyla okulda bile görmediğimiz halde bu sayılara inanıyorsak, görmediğimiz bu sayılarla işlemler yapıp onlara güvenip hayatımızı idame ettiriyorsak, canımızı emanet ettiğimiz binaları yapıyorsak ve bunların içine giriyorsak, bunların hepsi matematiğin arkasında matematiği yaratan bir ilahi gücün olduğunu gösterir. Çünkü bu sayılar ve bu sistem hem gözükmeyecek hem de bu kadar çok işe yarayacak. Tabiatın kendi kendine böyle bir sayı sistemi ve kurallar icat etmesinin imkan ve ihtimali yok. Matematiği de yaratan Allah'tır. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu de matematikteki sayılar gibi sonsuzdur, sayılamaz. Aslında sayıların sınırı vardır. Fakat sayıların sınırı aslında bizim yazdığımız defterin kağıdın sınırı kadardır. Kağıt ne kadar büyükse o kadar sayıyla yazılabilir. Dünya kadar büyük bir kağıda dünya kadar büyük bir sayı yazılabilir. Uzay kadar bir kağıda da yazılabilir. Ama bunun olmayacağını hepimiz biliriz. Ve bununla kimsenin bir fayda sağlamadığını da biliriz. Hiçbir matematik uzmanı, hiçbir matematik profesörü, tarih boyunca hiçbir bilgin böyle abes, gereksiz bir şeyle uğraşmamıştır. Uğraştığı şey insanlığa faydalı olabilecek şeylerdir. Dolayısıyla sonsuza kadar gittiğini kabul eder, daha doğrusu iman eder ve ötesini sorgulamaz veya ötesine ulaşamayacağını bildiği için o alana girmez. Aslında bizim de dinde yaptığımız mantık bu. Bir yere kadar görebildiğimiz kadarına anladığımızı kabul ederiz. Ondan sonrasını iman edip Allah'a havale ederiz. Şuurlu bir Müslümanın yapması gereken de aynı matematik sistemine çok benzer. Allah Celle Celaluhu bizden istediği şeylerin, bize vaat ettiği şeylerin hemen hemen her birinin numunesi zaten bu kainatta önümüze sunmuş. Yeter ki buna bakabilecek temiz camlı bir gözlüğümüz olsun. Camlar kirliyse Etrafı da kirli görürüz. Kirli zannederiz. Dolayısıyla bizim bakış açımızı temizlememiz, yani imani ve ilahi bir şuurla kainata, matematiğe, fene, teknolojiye bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu yarattığı sayılara bile hudut koymamışken kendisini nasıl sınırlı yapabiliriz? Allah'ta bulunan bazı özellikler bizim anlayabilmemiz için bu kainatta serpiştirilmiş. Nasıl ki biz ölümden sonra ahiret, ahiretten sonra cennet, cehennem gibi sonsuza kadar yaşayacağımızı inanıyoruz. İşte aynı Allah Celle Celaluhu kendisinde bulunan bu özelliği bize de lütfetmiş. Biz de sonsuza kadar yaşayacağız. Farkımız ne? Allah Celle Celaluhu sonsuzdan beri zaten vardı. Bizi de yapmayı murad etti ve biz sonradan olduk. Ama o önceden de vardı. O hep vardı. Farkımız burada. Ama kendisinde bulunan sonsuza kadar, yani bu dünyadaki faniliği saymazsak bize de aslında bir nevi baki olma duygusu vermiş. Yani ölümsüz olacağız. Boyut değiştireceğiz. Ölümsüzlüğümüze, ahiret hayatına devam edeceğiz. Ama bu dünyada faniliği tadıp kulluğun son vazifesini gerçekleştireceğiz. Bir belgeselde duymuştum hatta. Bir karınca türü varmış ve bu karınca türü hayatı boyunca hiç uyumuyormuş. Çok enteresan geldi. Çok ilgimi çekmişti. Yıllar önce izlemiştim bu belgeseli. Yani Allah Celle Celaluhu de bir ayette ona ne bir uyku gelir ne de uyuklama diye kendisinden bahseder. Hiç uyumamak veya uyuklamamak onun bir alt evresi. Biz bu duyguyu bilemeyiz. Niye? Çünkü bizim vücudumuzun dinlenmesi gerekiyor. İstediğiniz kadar direnin, bir noktadan sonra vücut kendini otomatikman iptal edip uyku moduna geçer. Peki Allah Celle Celaluhu hiç uyumuyor. Tabii ki böyle bir şeye ihtiyacı yok. Çünkü bizim gibi fizik kanunlarına tabi değil. O kanunları zaten bizim için kuran o. Peki Allah Celle Celaluhu nasıl uyumadan duruyor? Bunu nasıl anlayacağız? İşte bu belgeselde bu karınca türünü görünce ben orada hemen şunu aklıma getirdim. Allah Celle Celaluhu kendisi bir karıncayı bile hiç uyumadan yaşattırıyorsa anlayalım ki kendisinde bu özellik kat ve kat fazlası var. Yani bir baba evladına harçlık veriyorsa babanın serveti evladına verdiği harçlık kadar değildir. Babanın serveti zaten cüzdanında vardır, bankasında vardır, eşinde vardır. Baba da zaten daha fazlası vardır. Ama çocuğa verdiği ondan çok küçük bir kısmı olan harçlık kısmıdır. Allah Celle Celaluhu'nun de birçok bize vermiş olduğu özellikler aynı o harçlık gibi ufak bir kısmı. Esas sonsuz olan güç, kudret, nimet, özellik, sıfat, fiil, aklımıza gelebilecek ne varsa hepsinin sonsuz ve mükemmel olanı onun katındadır. Bize verdikleri onun katındakileri anlamak için bir nevi su damlası, kırıntı mahiyetinde minik nimetlerdir.